Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni oyuncağım Buzz'ı tanıtacağım arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, sizlere Buzz'ı tanıtmadan önce önce Buzz'ı size göstermek istiyorum. Bakın önü böyle. Yanları. Evet arkadaşlar, bu Buzz böyle hareket edebiliyor. Mesela bakın, bu tuşa basarsanız tüm hareketlerin hepsini yapıyor. Bunlara basarsanız hepsini tek tek yapıyor. Şimdi hareketlerini önce bir göstereyim. Önce şuna basalım.
The Space Ranger is always ready for a mission.
İngilizce konuşan bir oyuncak arkadaşlar.
Stay sharp. There can be danger lurking anywhere. Buzz Lightyear to the rescue.
Şimdi buna basalım.
Greetings, Space Ranger. We have a mission. Buzz Lightyear to the rescue.
Evet bakın böyle yapıyor. Bakın lazer atıyor.
Checking all systems. Anybody seen Sheriff Woody? Destination, the carnival. Aha! Star Adventure.
Bakın geri gidiyor.
Let's search there.
Allah!
Anybody seen Sheriff Woody? Let's scout the perimeter.
Yine lazer atıyor.
Don't worry, Woody. We're on our way. Let the search and rescue begin.
Arkadaşlar bu kanatlarını da açabiliyor tuşa basınca. Ama bakın açtı kanatlarını.
Deploy wing. Activate jetpack.
Arkadaşlar bu kapa bu kanatları iş, kapatmak istiyorsanız tuşa basınca tekrar kapanmıyor. Bunu böyle elinizle iteceksiniz. Bakın kapandı. Böyle. Arkadaşlar isterseniz kanatlarının nasıl açıldığını arkadan göstereyim. Biraz yürüyecek.
Let's scout the perimeter.
Sonra da açacak.
Stay sharp. Triggering laser.
Lazer atıyor.
The terrain here seems a bit unstable.
Şimdi açacak.
Heads up, Buzz Lightyear.
Allah.
Let the search and rescue mission begin.
Bakın düşüyor hep ya.
Moving out. We're on a mission to find our friends. Approaching destination. This place is interesting.
There's a mission in uncharted space. They're deploying. I got this wing escort goes by the name Forky.
Ve arkadaşlar bir de şöyle uçurayım bakın. Böyle uçuruyorsunuz işte. Evet arkadaşlar, böyle bir oyuncaktı arkadaşlar Buzz. Umarım videoyu beğendiyseniz beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Mission accomplished.
Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.